Lyranlar. Lyranların bizim en eski atalarımız olduklarına inanılır. Bazı insanlar Samanyolu galaksisinde ilk medeniyeti kuran kişilerin Lyranlar olduklarına inanıyor. Billy Meier isminde bir adam bir U F O ile temasa geçtiğini iddia ediyor. Hatta bu olayla ilgili elinde fotoğraflar bulunduğunu söylüyor. Kendisini kaçıran uzaylılar kökenleri ve tarihleriyle ilgili detayları Billy ile paylaşmışlardı. Uzaylılar kökenlerinin Lara'nın Halka Nebusa isimli bir yıldız grubu olduğunu söylediler. Lyranların en belirgin özelliği açık renkli tenleridir. Ayrıca vegan olanları ve daha esmer tenli olanları da vardır. Arcturianlar. Arcturianlarla iletişime geçtiğini iddia eden birkaç insan var. Bu ırk galaksimizde bulunan en eski uzaylılardır ve aynı zamanda insanların şu an sahip oldukları teknolojiye bir milyon yıl önce ulaşmışlardır. Bugünse Samanyolu galaksisinde en ileri teknolojiye sahipler. Bu varlıkları gören insanların anlattıklarına göre doksan ile yüz elli santimetre boylarında siyah badem şeklinde gözleri, yeşil renkli derileri ve her bir elinde üç parmakları vardır. Arcturianlar sesli olarak iletişim kuramazlar. Bunun yerine telekinezi yeteneklerini kullanırlar. Bu uzaylı ırkı televizyon ve filmlerde en çok karşılaştığımız aramızda dolaşan uzaylılar arasında en bilindik türdür. Telosianlar. Telosianların dünya üzerinde silinen kayıp uygarlığın hayatta kalmayı başarabilmiş son temsilcileri olduğuna inanılır. Uzun boylu ve sarışınlardır. Bazı insanlar batan kıtalar Atlantis ve Lemurya'dan sağ çıkabilmiş tek canlı olduklarına, diğerleri ise bundan çok daha uzun zaman önceden beri yeryüzünde olduklarına inanır. Uzmanlara göre bu uygarlığın ana şehrinin ismi Telos'tur ve Kaliforniya'da bulunan Shasta Dağı'nın altında konumlanırlar. İlk kez bir Telosin gördüğünü iddia eden kişi Amiral Richard Byritt'tir. Amiral'ın ölümünden sonra günlükleri yayınlandı. Günlükte yer alan kayıtta Kuzey Kutbu'ndaki gizli bir görevden bahseder. Bu görev sırasında yer altında yaşayan ve çok gelişmiş olan bir ırkla karşılaştığı yazıyor. Günlüklerde adı geçen yer altında yaşayan bu gizli uygarlık nükleer silahlarımız yüzünden toprak üstüne çıkmak zorunda kaldılar. Telosianların dünyanın geçmişiyle ilgili tüm sırlara sahip olduğu düşünülüyor. Alpha Centaurianlar. Alpha Centaurianlar yeryüzündeki tüm insanları ve hatta Samanyolu galaksisindeki tüm diğer canlıları yok edebilecek güce sahipler. Evrendeki en ileri teknolojiye sahip ırklardan birisi oldukları düşünülüyor.
Bu ırktan olanlar aşırı derece zeki ve aynı oranda meraklıdırlar. Aşırı merakları sayesinde bilim ve teknolojide çok hızlı bir gelişme kat edebilmişlerdir. Uzun yıllar sonra perdeli el, ayaklar ve solungaçlar geliştirerek suda yaşama evrilmişlerdir. Bilim insanları su altında olan pek çok garip olayın sebebinin Alpha Centurion'ların olduğunu söyler. Dünyadaki okyanus ve göllerin altında bugün dahi üsleri olduğu biliniyor. Bu varlıklar iletişim için telekinezi yeteneklerini kullanır ve çevredeki kişileri etki altına alırlar. Aramızda dolaşan uzaylılar arasında Alpha Centurion'lar adalet ve insan haklarına en çok özen gösteren ırktır. Pleiadianlar. Pleiadianların ilk önce Lyranların torunları olduğuna inanılıyordu. Dünyadan dört yüz ışık yılı uzaklıkta Pleiad yıldız kümesinde yaşarlar. Şu anki insan uygarlığımızın inşasında önemli rolleri vardır. Billy, Pleiadianların mesajlarını dünyaya ulaştırdığını ve bu mesajları genellikle Sam G C isminde bir kadından aldığını söylüyor. Kadın, dünyada yaşayan insanların kaderleri hakkında çok endişeli olduğunu anlatmıştır. Billy, bazı insanların inandığının aksine Pleiadianların kendilerinin Tanrı tarafından gönderilmiş melek ya da koruyucular olmadığını ve insanların kaderini kontrol etme gücüne sahip olmadıklarını söylüyor. Kadının anlattığına göre dünya üzerinde sadece seçilmiş bazı görevleri olduğunu ama bunların dünya kaderiyle ilgili olmadığını söylüyor. Gri uzaylılar teknolojilerini kötü amaçlar için kullanır. Bu yüzden iki ırk arasında uzun zamandır süren bir savaş var. Ancak bu savaş dünyamızdan uzak yıldız sistemlerinde gerçekleşiyor. Pleiadianlarla iletişime geçtiğini söyleyen daha pek çok insan vardır. Bu insanların tümüne göre Pleiadianlar uzun yıllardır sadece insanlara yardım etmek isteyen bir uzaylı ırkıdır.